Fethiye Batı Akdeniz Yaş Sebze ve Meyve Hal Komisyoncuları Derneği Başkanı, Türkiye Haller Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi Atabey Akgün, yaş sebze ve meyve ihracatında iki bin yirmi yılında yaklaşık kırk iki bin ton sevkiyatın gerçekleştiğini dile getirdi.
E, Fethiye derken e, ben genelde Ortaca'dan Kaş sınırına kadar olan bölge bizim interlantımız ama resmi olarak Fethiye ve Seydikemer'in e, şeyi bu bölgeden çıkıyor. Sevkiyatı bu bölgeden. O da kırk iki bin ton civarında sevkiyat var. Avrupa'nın değişik ülkelerine gidiyor. Artık e, ürün çeşitliliği ve ülkeler çeşitliliği yavaş yavaş öne çıkmaya başladı. Pandemiden dolayı Avrupa'da e, İspanya, İtalya ve Yunanistan'daki üretim sıkıntıları, Avrupa'nın ürün ihtiyacı e, bizim bölgelere doğru, yani ülkemize doğru ihtiyacı doğurdu. Özellikle Demre Antalya tarafından bütün ürün çeşitlilikleri, yani yeşilliği, patlıcanı, biberi, diğer ürün çeşitleri de sevkiyatı var. Yani ihracat açısından e, tarım sanıyorum bir yüzde yedilik, yüzde altılık bantta bir artıda kapatıyor. E, e, pandemide çok tarım sektörü etkilenmedi. E, yalnız tarımın ve üretimin e, ne kadar önemli olduğu ve ülkemizdeki üretim kapasitesinin ne kadar insanlarımız için gerekli olduğu pandemide daha çok canlı yaşadık. E, ülkemiz de bunun farkında. Tarıma yönelik yeni yatırımlarda, yeni desteklerde bunları planlıyorlar. E, başta Rusya olmak üzere, Rusya Türkiye'nin en büyük pazarı yaş sebze meyvede. Ama artık e, geçmiş dönemde azalan Avrupa e, ya olan sevkiyatlar bu dönemde biraz daha hızlandı ve ürün çeşitliliğiyle beraber. O çok önemli tarımda. Sadece işte domates, narenciye grubu değil, e, bütün ürün çeşitlilikleri devreye girdi. Devreye girdiği için de e, ülkemiz adına ve üreticisi adına artı yazıyor. Onun için yaş sebze meyvede böyle rakam değişiklikleri biraz yukarıda seyretmesi, onun da çok etkisi var. Tabii pandemiden dolayı, döviz kuru artışından dolayı e, üretim girdileri de çok yükseldi. Yani tarımın e, büyük bir ihtimal, büyük bir şeyle e, oranla yüzde altmış, yüzde altmış beş bandında e, üretim girdileri yurt dışından geliyor. Ancak işte son dönemde e, tohum şirketleri birazcık kendini geliştirdi, fideciler kendini geliştirdi. E, alternatif gübre, yerli gübre şirketlerimiz devreye girmeye çalışıyor. Eğer bunu biraz daha öne çıkarabilirsek, e, üreticimizin de e, girdisi ve ürün, şey, e, ham madde akışı daha kolaylaşacak diye düşünüyorum.
Fethiye Batı Akdeniz Yaş Sebze ve Meyve Halini ziyaret eden Ziraat Odası Başkanı Kenan Karayiğit ise Akgün'e çalışmaları için teşekkür ederek ihracatın iki bin yirmi bir yılında da artacağına inandığını ifade etti.
Biz öncelikle e, bu pandeminin döneminde Atabey'in söylediği gibi Çiftçilerimize teşekkür ediyorum ben. Çünkü e, pandemi döneminde çiftçilerimiz var gücüyle çalıştı. Ayrıyeten e, Atabey Akgün ve e, bütün komisyoncu arkadaşlara, ihracatçı arkadaşlara teşekkür ediyorum.
Ben de alacağım bir tane.
Çünkü çiftçimizin ürettiği malı onlar sevk ediyor, onlar değerlendiriyor. Onun için buradan teşekkür ediyorum. Atabey Akgün'ün dediği gibi Kınık bölgesi ve bu bölgelerde yetişen <clears throat> domatesler, tek mahsuller piyasaya girdi. Ee, önümüzdeki iki bin yirmi birde yüz otuz ton, yüz elli ton, bin ton arasında değişeceğine inanıyorum. Ben de inanıyorum. Ee, ayrıca dediği gibi yayla bölgesinde de domates ürünlerimiz var. Ama şimdi e, şeyde olan e, Kumlova, Karadere, Kınık o bölgedeki ürünlerimiz tek mahsul. Tabii biliyorsunuz bu Haziran'a kadar devam ediyor. Ee, inşallah uçak krizinden önceki iki yüz bin tonları görürüz diye düşünüyorum ben. Teşekkür ederim. İnşallah.